Merhaba arkadaşlar. Çorum'un Kargı ilçesinin Hacıhamza beldesinde bulunuyoruz. Bugün size Hacıhamza Kalesi'ni anlatacağım. Hacıhamza beldesinde İncesu Deresi'nin kuzeyinde bulunan bir bölge. Şeriye sicil kayıtlarına göre Osmanlı Sultanı 3. Ahmet tarafından 1723 yılında yaptırılmış. Kalenin içerisinde han, hamam, cami ve medreseden oluşan külliye bulunuyor. Etrafını gezelim. Kalenin çevresi şöyle görüyoruz zaten. Moloz taş kullanılarak yapılmış kalenin duvarları. Arasında da harç kullanılmış yer yer. Şöyle moloz taşları görüyoruz. Arada harçları görüyoruz. Üstlerinde şöyle yıkık bir bina var. Diğer tarafta aynı şekilde. Kale böyle devam ediyor. Üstlerinde evler var. Şöyle bir giriş kapısı olan bir yer var. Burası da aynı şekilde. Bura komple kalenin bir parçası. Hacıhamza Kalesi'nin bir parçası. 1940 yılına kadar kasaba halkını barındıran bir bölge olmuş burası. Yaşam alanı olarak kullanılmış. Şöyle. Şu an etrafını turluyoruz. Etrafında da böyle evler var. Kalenin üst kısmı ev olarak kullanılıyor. Şöyle bir giriş kapısı var. Kuzey yönde bir giriş kapısı var. Burası böyle devam ediyor. İçinde de az önce de söyledik. Cami, han, hamam ve medreseden oluşan bir külliye var. Evet, alt taraf moloz taş, arası harç, üst tarafında da evler var.
Şöyle. Kale Mahallesi, Osmancık Caddesi diyor. Şöyle. Evet. Burası komple Hacıhamza Kalesi. 303, pardon 302 yıllık bir kale. 1723, 2025 yılındayız. 303 yıl, 302 yıllık bir kale yaklaşık olarak. Günümüzde böyle yıkık vaziyette yer yer. Diğer giriş kapısı. Şöyle Hacı Hamza tabelası var. Yol böyle gidiyor. Var. Yer yer binalarda bulunuyor böyle. Yaşam alanları bakın. Karşısında da şöyle dükkanlar var. Ve depo olarak kullanılan dükkanlar var. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.